Efendim sıradaki skecimiz bir devam skeci. Bizlerin e, oynamaktan çok keyif aldığı ve izlemekten de çok keyif aldığı bir skeç. E, skecimizin yazarı burada şu anda. E, isterseniz alkışlarla onu buraya alalım, o anlatsın. Emin Oğuz Çelebi. Neredesin abi?
Gözümüzün yazarı.
<laughs> Yazarlarından, skecimizin yazarlarından. Hoş geldin.
Hoş bulduk, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim, çok özlemişim bu sahneyi.
Öz...
Gerçekten çok güzel görünüyorsunuz. Alkışlarınız için elinize sağlık. Teşekkür ederim.
Yeni baba oldun.
Evet, bir buçuk aylık.
Nasıl?
Evet. Babalık iznine çıktım.
Çıktın, izne çıktın.
<laughs> Evet.
Bir skeç yazayım dedi. <laughs> Evet, istersen skeci sen anlat.
Fakirin yüzü gülür mü gelecek? Evet, bilen varmış.
Var, bayağı var.
Ee, şimdi bilmeyenler için aşırı zenginliğe maruz kalan Ramazan arkadaşımızın üçüncü hikayesini izleyeceğiz. Fakirin yüzü gülür mü? Üç geliyor. İyi seyirler, iyi eğlenceler.
Buyurun Kıvanç Beyciğim, hoş geldiniz. Kıvanç Beyciğim, sizin için özel olarak hazırladığımız hastanemizin en güzel suite odası size layık değil ama şurada ufak bir mini barımız var. Arkada şöminemiz var. Gördüğünüz gibi üç yüz altmış panorama e, boğaz manzaramız var. Sesi engellemek için de bütün günün e, Kadıköy ve Beşiktaş vapurlarını iptal ettirdik efendim.
Hmm, insanlar nasıl işe gidecek?
Bugünlük yüzecekler.
Ya baba ya, niye sormuyorsun bana? Neyse tamam.
Ee, şöyle yatağınızı e, eğer değiştirebiliriz isterseniz burada misafirlerinizi ağırlayabilirsiniz. Ayrıca ne zaman isterseniz butona basın, ben geleceğim. Zaten doktor bey birazdan burada olur ve size...
Aa, sizin bir hareket vardı. Neydi şöyle bir şeyler?
Şu mu?
Hadi git.
Ay tamam. Ee, doktor bey birazdan gelir. Geçmiş olsun tekrar, sağ olun.
Aa canım, <laughs> kızı sanki kurmuşlar. <laughs>
Efendim buyurun. Şöyle.
Vay vay vay. Hastane odasına bak. İnsanın vallahi hasta olası geliyor ha.
Efendim size layık değil ama... Ah, e, efendim Ramazan Bey geldi. Ben bir doktora bakıp hemen geliyorum efendim.
Tabii tabii. Gel kanka, hoş geldin. Gel gel.
Hoş buldum kanka. Koca hastanede bir tane mi yatak var ya?
E, koca hastane değil burası. Koca hastanede burası benim odam.
Senin odan.
Sen burayı bütün hastane mi zannettin?
He.
<laughs> Yok yok değil, çok tatlı. Gelsene buyur.
Ha, yok kanka, ben bunları bırakıp gideyim ya.
Niye canım? Gel otur laflarız ya.
Kanka bayağı hijyenik görünüyor. Ben dolmuşla geldim. Hastalık bulaştırmayayım.
Hayır ya, hastanedeyiz en kötü. Gel. Bir şey olmaz. İyileşiriz.
Geleyim bari.
Gel otur.
Ramazan oraya değil, koltuğa otur.
Ha, ha bizimki alışkın değil de. Koltuk. Çok sevdi.
Senin koluna ne oldu?
Ha ben hastaneye girerken X-ray öttü hep. Dediler ki bir tahlil yapalım dediler.
X-ray niye öttü? Sende platin falan mı var?
Yok kanka, platin olsa satardık. Şey dedi, ağır metal varmış bende de beslenemiyoruz ki. Ha işte evde de böyle soba dumanı falan herhalde onunla.
Aa, soba mı kaldı ya? E, siz de en azından bir doğalgaza falan geçseydiniz.
Oğlum senin en azından dediğin benim annemin en büyük hayali lan.
E, o yok, bu yok. Siz nasıl ısınıyorsunuz?
Babam toprağa kazıyor. Böyle kafaya kadar gömüyor bizi. Isınıyoruz orada. Hatta geçen bir gömdüğünde patates bulduk evde, bir neşe, bir neşe.
Zaten herkes elektriğe geçti ya. Boş.
Ha sağ ol. E, vallahi çok sağ ol. İçimi ferahlattın ha.
Ya içim ferahladı demişken ben de böyle bir basıldım ya. Bu oda çok basık biraz, kusura bakma.
Yok oğlum ne basıyor lan? Vallahi S G K karşılasa ben her yaz tatile gelirim buraya.
Ya olur mu canım ya? Sonuçta hastane burası. Aman abi kimse hastaneye yatmasın.
Ha sizde öyle oluyor değil mi? Tabii. Zengin hasta olunca hastaneye yatıyor, fakir hastaneye kaldırılıyor. Doğru. E neyin varmış peki kanka?
Bilmiyorum, geldiğimden beri hiç kimse hiçbir şey söylemedi.
O kadar ciddi mi ya?
Yok, kimse bakmadı daha.
Burada da mı sıra var?
Tabii tabii, burada da sıra var. Doktorlar sıraya giriyor, sen seçiyorsun, alıyorsun. Dur çağırayım hatta. Heh.
Kıvanç Bey. Bugün, bugün nasılsınız?
Biraz.
Hadi bir muayene edelim.
Tamam.
Evet. Şöyle bir dinleyelim bakalım, sırtınızı dinleyelim. Hmm. Sanki birazcık hırıltı var. E, aa, hırıltı buradan geliyor galiba. Beyefendi, bir dakika bir nefesinizi tutar mısınız?
Ha.
Hastamı dinliyorum da. Evet. Hı, öksürün bakalım.
<coughs> Öksüremiyorum, ciğerlerim çok acıyor.
Tutamadım kendimi de.
Grip başlangıcı.
Ha onun başlangıcıysa benim sonu herhalde.
Bir başlangıcı mı? Allah'ım çok zor. Doktor bey lütfen ama lütfen aileme haber vermeyin. Bu süreci kendim atlatacağım.
Bu zenginler de amma pembe götlü oluyor ya.
Kıvanç Bey, istirahat etmeniz gerekiyor. Bir şeye ihtiyacınız olursa butona basabilirsiniz. Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Efendim ben de yemekle ilgileneyim. Bir şeye ihtiyacınız olursa bir yere basmanıza gerek yok. Ben zaten basacağınız yerde olurum.
Sağ ol.
Kanka böyle grip başlangıcı için hastaneye yatmayacaksın değil mi?
Niye canım? Hastane önemli. Sonra daha kötü olurum ya.
Kanka bence sen çok abartıyorsun ya. Bak ben yıllardır kabızım, gayet yaşanıyor.
Kabız mı? Kabız. Onun için böyle ufak bir çay bardağıyla zeytinyağı için diyorlar ama.
Ha kanka şu an zeytinyağı benim sindirim sistemimden daha değerli.
Kanka geçmiş olsun ya.
Selam.
Bro, hoş geldin aşkım.
Aşkım.
Bro ne haber, nasılsın?
İyi, selam bro. Sen nasılsın?
Merhaba, ben Buğlem Su.
Kız daha önce tanışmıştık ya. Ramazan ben hatırlamadın mı? Bıttırsı.
<laughs> Şapşal ya. Ama seni her gördüğümde daha da fitsin.
Sağ ol.
Sırrın ne bro?
Açlık.
Hmm. E, ne yapıyorsun ki bunun için? Şey, e, o mat diyeti falan mı acaba? Günde bir sefer beslen... Ay, ben hayatta yapamam.
Yani olmayınca yemiyorsun.
Aşkım, sen hasta mı oldun?
Ay, ay ben hasta oldum ay.
Bak hasta olduğunu duyduk. Kalktım Ibiza'dan geldim.
Kanka ben de duydum, kalktım İsveç'ten geldim.
Kanka ben de duydum, Esenyurt'tan geldim. Ama bizim orada da böyle iki mevsim yaşanıyor. Sabah otuz altı derece, gece eksi dört. Yalıtımsız.
Aa, niye?
Ya doğayı hissetmek için.
Çok iyiymiş ya. Sana Ibiza'dan hediye getirdim. Deniz şortu.
Ah inanmıyorum, çok güzel.
Kanka ben de İsveç'ten Kraliyet Operası'na iki kişilik bilet aldım, iyileşince gidersin.
Kanka ben de hasta ziyareti için meyve suyuyla kesme şeker aldım.
Kesme şeker mi? Gör gör, arkadaş gör. Adam sadece beni değil, atımı da düşünmüş. Çok teşekkür ederim ya. Kesme şekeri öyle bırak, küheylana götürürler.
Ulan adamın atı bile benden daha iyi besleniyor.
Tekrar çok geçmiş olsun. İyisiniz değil mi?
Hasta olan ben değilim o.
Ay siz daha kötü görünüyorsunuz. Neyse e, çok meşgul etmesek burayı, sadece refakatçi kalsın olur mu?
Refakatçi mi? Ee, ben hastaneye gelmişken hazır bir check-up yaptırayım kanka ya.
Ee, ben de raporlarım kalmıştı, onları alayım.
Aşkım refakat.
Bayağı kaçtılar.
E refakatçi kim?
Ben olurum, ben olurum. Mabedimiz bir gün yüzü görsün.
Beyefendi ama yani böyle grip deyip geçmeyin. Bu çok ciddi bir hastalık.
Tamam canım, o hastayken ben de kenarda gülmeyeceğim.
Tamam da ben tam olarak onu kastetmedim zaten.
Ya ne yapayım, ciddi bir hastalıksa diye gidip takım elbise mi bulacağım yani?
Yani estağfurullah efendim ama burada refakatçi kıyafetlerimiz var. Bunları giyebilirsiniz.
Tamam hanımefendi.
Geçmiş olsun.
Yani benim üstüm pis değil, yıpranık. Allah Allah ya. Dur bakayım neler varmış.
Öyle refakatçiler için pakettir ya.
Ana şey, neydi bu ya? İz, İzmit şeyi.
Lan! Yeme lan, pişmaniye değil o. Terlik.
Ayağa sokulan.
Ya öyle de denebilir yani.
He. Bu ne?
O da işte rahat et diye eşofman takımı.
He, güzel güzel. Aa bak, içecek koymuşlar.
Oğlum bakım seti o, bak korkutmaya başlıyorsun beni.
Yok canım tamam. Ha bak bunu biliyorum, bunu biliyorum. Fantazi donu değil mi bu?
Tango.
Tango.
He?
Oğlum göz bandı o, göz bandı.
Göz bandı mı? Ne yapıyorsunuz siz bunu?
Gözümüzü kapatıyoruz işte.
Oğlum ne güzel hayatınız var. Niye gözünüzü kapatıyorsunuz ya? Bence ben bunları e, hiç giymeyeyim, eve götüreyim. Sen şimdi yılbaşında davet edersin, ben o zaman giyerim.
İyi, nasıl istersen ya.
Siesama, siesama, por favore kesta kesama. Siesama, siesama, por favore kesta kesamo. Efendim, hasta ve refakatçi yemeğiniz.
Çok seviyorum bunu ya.
Nasıl yani, hastane yemeği yemeyeceğiz mi?
E, bu hastanenin menüsü zaten efendim. Şatobriand soslu ıstakoz, Pekin ördeği ve kırk sekiz saat dinlendirilmiş dana bonfile.
Dana buranın danası mı?
Evet, Erzurum'dan geldi.
E keşke Pekin ördeğini dinlendirseydiniz ya. O, o daha uzaktan gelmiş.
E, ben bunu tamam mutfağa iletirim efendim.
Ama ben bunları yemeyeyim. E, ben bir su içsem bana tamam.
Aa canım olur mu öyle şey? Bir, birlikte yeriz.
Yok yok kanka, ben şimdi şımarırım. Allah korusun yemek falan seçerim. Akşam beni evde Ezo gelin bekliyor.
Aa, sen evli miydin? Aa, e, canım pot kırdık. Ezo gelin diyor. Belli ki babası zorla köyden bir kızla evlendirmiş.
Yok efendim, o öyle bir şey değil ya. Ezogelin bir çorba. Bütün her şeyin içine atıldığı, salçanın kavrulduğu bir çorba.
Hmm, keşke babası zorla evlendirseymiş. Bu nasıl çorba? Ay, hıy, bir içim ürperdi ya benim.
Efendim hastasınız ya ondandır.
Benim de bayağı yıllardır içim ürperiyor.
Efendim fakirsiniz ya ondandır. Hot kırdım. Hot kırdım.
Pot kırdın tamam.
Hot kırdım efendim.
Hadi e, Ramazan sen çıkabilirsin.
Tamam kanka.
Sen değil oğlum, uşak Ramazan.
Efendim kusura bakmayın lütfen. Ezogelin çorbasına bayılırım.
Bu da gizli fakir de çaktırmıyor.
Serumlarınız geldi.
Ya ablacığım öyle bir tane bir grip başlangıcı için bu kadar serum çok değil mi ya?
Hmm, bunlar Kıvanç Bey için değil, sizin için efendim.
Niye?
E, girişte kan tahlillerinize baktırdık. Yani bayağı vitamininiz eksik çıkmış. Yani kan tahlilleri sonuçlarınız kötü.
Kanım var yani.
Kanınız var ama içinde hiçbir şey yok.
Ha.
Sade kan.
Ee, abla ben ben bunları hiç almayayım. Ee, ben bunlara hiç bulaşmayayım. Zaten ben e, gün aldım. iki bin yirmi dokuz Mayıs'ta randevum var benim. Şimdi oradaki sırayı da kaçırmayalım abla. Ben buranın masrafını ödeyemem. Rehin kalırım ben hastanede.
Hayır canım saçmalama. Rehin kalmak ne demek? Koskoca hastane ne yapsın seni? Ben hallederim, biz şey yaparız. Kokteyl ısmarlıyor gibi düşün.
Vallahi mahcup olurum kanka.
Ya, olur mu canım? Hani yıllar önce bir kere de ben senin meyve suyundan bir yudum almıştım. Ağzımda yara çıkmıştı. Onun gibi işte.
Takıyorum o zaman.
Ne var bunların içinde?
Vücudunuzun ihtiyacı olan bütün vitaminler var. A vitamini, B vitamini, C vitamini, D, E, C, yumuşak G'ye kadar var yani. Ama bunlar size çok iyi gelecek. Şöyle taktım, şifa olsun.
Sağ ol, sağ ol. Vallahi okulun önündeki pamuk şekercilere döndüm ha. Oh, iyi geliyor.
Biliyor musun geçen sene de bu hastanede kalmıştık. Anneannem için gelmiştik o zaman.
O niye yattı?
Meme implantı yaptırdı.
Fotoğrafı var mı? E, yani kaç yaşında anneanne?
doksan üç. Oğlum sen anneannemi mi düşünüyorsun lan?
Yok kanka ya, ben bu zenginlerdeki yaşam enerjisini, ısrarını hiç anlamıyorum.
Ne oldu lan?
Oh, oh kanka bir iyi geldi ya. Bir kımıldandı.
Kımıldı. Oğlum anneannemi düşünmeyi bırak.
Yok kanka içim ısındı ya. Böyle bir bir şey oldu.
Ha serumdan mı?
Ha ben böyle bir mutlu oldum.
Ha.
Ya Kıvanç, ben otuz yıldır depresyondaydım ya.
Evet.
Mutsuzluktan değil, vitaminsizliktenmiş.
Ne güzel lan.
Ah başımıza gelen.
Ah! Ah ne oldu? Ne oldu?
Kardeşim bir müsaade eder misin? Kız çok kötü.
Ulan al yanak, yüzün gülmedi be.
Berk ne oluyor aşkım, iyi misin?
Kanka benim sonuçlar daha çıkmadı ama bu Lemsun'un durumu kritik.
Evet. Böbreğimde taş çıkmış.
Ah! Böbreğinde taş mı var?
Çok abarttınız, düşer ya.
Ne diyorsun ya? Sen niye?
Nasıl düşer ya?
Sen niye serum taktın ayrıca? Hasta değilsin ki kızın burada böbreği şey.
Bari biri kalaydı ya.
Bir dakika, bir dakika. Ne oluyor aşkım? Ne yapacağız? Ne yapmamız lazım?
Ne yapacağız? Hemen yeni bir böbrek almamız lazım.
Yok ebesinin. Ya telefonun kırılınca sanki hemen yeni telefon mu alıyorsun?
Evet. Başka ne yapılır ki?
Tamir edilir.
Ne?
Tamir? Tabii. Bak benim bunu bile tamir ediyorlar.
Tamir ne ya?
Ki bunun bir öncesi postacı güvercini.
Hayır abi tamir falan olmaz. Parası neyse vereceğiz, yeni böbrek alacağız.
Yani siz şimdi parayla insanların organlarını mı alacaksınız? Yazıklar olsun.
Biliyorum. Çok ayıp, evet.
Ayıp tabii. Tanıdık varken niye yabancıya gidiyor? Ne kadar bir böbrek?
iki yüz bin.
İkisini veriyorum.
Ha, nasıl vereceksin canım? İki böbrek veremezsin, yaşayamazsın.
Tamam, tekini elliye bırakırım ben.
Olur, anlaştık.
Anlaştık, anlaştık.
İyi, tamam.
Çok iyi oldu. E hazır böyle başlamışken ablama ben bir dalak sarayım mı?
Olur mu canım?
Ee, dalak değil de karaciğerimde yağlanma varmış, o olur.
Karaciğer nasıl ya, niye yağlanıyor?
Ya işte öyle fast food yiyeceksin, çok fazla kalori alacaksın, alkol tüketeceksin.
Kanka benim karaciğer hiç kullanılmadı. Ambalajı üzerinde sarıp vereyim. Estetik düşünür müsün? Elmacık vereyim. üç bin dört yüz lira nakit elden alırım ama onu.
Niye üç bin dört yüz?
Ha bir ayakkabı var da onu alacağım.
Brom apandist var mı?
Apandist onu ben bilmiyorum. Dur bir kuzenime sorayım.
Aa, çalışıyor mu o ya?
Alo, kuzen, apandist var mı sende? Ha bugün patladı. Dur dur amcama sorayım dur.
Amca, amca. Ee, amca sende apandis var mı? Apandis yok. Hemoroid olur mu diyor.
Yok yok.
Amca olmaz olmaz, onu istemiyorlar.
Ya oğlum kapat şunu be.
Ne?
Kapat, ne yapıyorsun ya?
Ne oldu? Senden daha zengin olacağım diye korktun değil mi?
Lan hayır, vere vere bir şeyin kalmayacak.
Ya kanka bana soluk borusu yeter. Ben nefes alsam yeter. Allah Allah. Oğlum ticari zeka. İki böbreğim var. Birini versem biriyle yaşarım. İki ciğerim var. Birini versem ötekiyle yaşarım.
Berk Beyciğim, buyurun check-up sonuçlarınız.
Aa, kısırmışım.
<laughs> Ne oldu lan? İki tane yok mu? Birini <laughs> versen öbürüyle yaşarsın.
Vallahi yaşarım. Mis gibi de yaşarım. Doktor bey alın beni. Her şeyimi alın doktor bey.
Ramazan Bey, tahlillerimize baktık ve tahlillerde görünen şu ki vücudunuzdaki organlarınızın yüzde doksan dokuzu sadece midye ile uyumlu.
Midye mi? E böbrek?
Maalesef böbreğiniz de sıkıntılı.
Ne kadara gider?
En fazla bir buçuk yıl.
Onu sormuyorum. Para olarak ne kadara gider?
Ya kardeşim anlamıyor musun ya? Böbreğini, organlarını veremezsin ya. Allah Allah.
Nasıl veremem ya?
Satamazsın oğlum işte. Ne uzatıyorsun?
Oğlum nasıl satamam ya? Ulan tam zengin olacaktık ya. Allah'ım fakirin yüzü gülür mü lan?